Buradaki sorumuz da arkadaşlar A, B, C, D gibi bölümlerin olduğu bir oyun parkında iki yerde, örneğin A ve B oyun parkında aynı A oyuncakları olsun, diğerlerinde farklı oyuncaklar olsun X, Y, Z. O zaman Asya ve Cemre'nin farklı bölümlerden oyun oynayacaklardır. O zaman Aslı bu beş tane bölümden birinde oynayabilir. Cemre ise kalan dört tane bölümden birinde oynayabilir. İstenen durum nedir? Asya ve Cemre'nin aynı oyuncakla oyun oynama olasılığı nedir? Aynı oyuncakla oyun oynama olasılığı. O zaman Aslı ve Cemre şu e, aynı oyuncakların olduğu yerden bir seçim yapmak zorundadır. O zaman aynı oyuncakların olduğu yerden seçim yapacaksa e, As, Asya A'dan Asya A, A'da oynayabilir. Cemre ise B, B bölümünde oyun oynayabilir. Tersi de olabilir. Asya B bölümünde oynar, Cemre de A bölümünde oynar. Yani istenen durum iki mümkün durumdur. O zaman iki ile yirmi sadeleşirse bir bölü on çıkacaktır. Cevabımız da E şıkkıdır.